Ermenistan'ı bugün kim destekliyorsa Doğu Akdeniz'de karşımızda olanlar onlardır.
Muharrem İnce, Bir Günde Memleket Hareketi programı kapsamında Manisa'ya geldi. Cumhuriyet Meydanı'nda otobüsünden inen İnce, şehir merkezine yaya olarak yürüyerek esnafa hayırlı işler diledi.
Kolay gelsin.
Önder arkamı kontrol et.
Kolay gelsin.
Vatandaşlarla bol bol öz çekim yapan Muharrem İnce, daha sonra on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda gazetecilere açıklamalarda bulundu. İnce, bir gazetecinin Azerbaycan'la Ermenistan arasında yaşanan çatışmalarla ilgili Türkiye'nin tutumuna ilişkin sorusunu yanıtladı.
Ermenistan'ı bugün kim destekliyorsa Doğu Akdeniz'de karşımızda olanlar onlardır. Ermenistan'ın saldırdığı bölgenin önemi vardır. Oradan enerji hatları geçmektedir ve demir yolu geçmektedir. Yani Azerbaycan'la Türkiye'nin enerji ve ulaşım bağlantısını kesmek istiyorlar. Ama Türkiye güçlü bir devlettir. Buna inanıyoruz. Doğu Akdeniz'de de, Azerbaycan'da da, Suriye'de de Türkiye gereğini yapacaktır. Biz devletimizin tabii ki arkasındayız. Azerbaycan'ın yanındayız. Çıkarlarımıza zaval gelmemesi için e, bildik bugün için dayanışma günü olması gerektiğini söylüyoruz. Bunları düşünüyoruz ve Azerbaycan halkına iki devlet tek millet dediğimiz Azerbaycan halkına saygılarımızı gönderiyoruz buradan, hürmetlerimizi gönderiyoruz.